Hepinize buradan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz derseniz, bugün sizlerle beraber kendi spor salonumuzu kuracağız arkadaşlar Roblox'ta. Hemen başlayalım. Spor salonumuzun ismi tabii ki de ShinyMan olacak. <laughs> ShinyMan spor salonu. Git dedik. Bu ne lan? Biz cüceyiz. Girdik. Is the legendary battle of dragon. Neyse, bir şeyler saçmalama. Hadi ya, geç geç geç. Bu arada arkadaşlar birkaç kodumuz var. Yani bir tane kodumuz var. Free pet yazıp şöyle bir tane bedava pet alabilirsiniz. Sıra dışı şövalye. Hadi bakalım. Tamam'a bastık. Ya, yoga matını alalım. Nereye koyalım? Şuraya koyalım mı? Yoga matını şuraya koyduk. Tamam. Saniyede 1 lira elde ediyoruz. 1 dolar mı? Lira mı? Dolar. Bunu da buraya koyalım. Saniyede 2.1 dolar. Ya biz ne şuraya koymadık ya? Bitti. Nice work. Let's check. Bir dakika diyor kendim bunu işte buradan bunu çek diyor. Aa, şimdi müşterimize şey alıyoruz. Spor salonuna alıyoruz. Tamamdır. Bunlar da yoga yapıyor. Diyor ki toplam 300 nakit olacak diyor falan, öyle bir şey diyor. 300 nakit olunca upgrade yapabilirsin diyor. Şöyle. Tamam, şunu temizleyelim şöyle. Sen de gel içeri. Sen de gel içeri. Tamam. Tam 300 param oldu. Nereden upgrade yapacağım? Buradan galiba, yok. Buradan. Seviye yükselt dedim. Oh, look at that. Diyor buraya bak, çok güzel oldu falan. Diyor daha güzel ekipmanlar almalıyız diyor. Ne var? Aa, döndür bisiklet. Paraya ihtiyacım var, doğru. Yani her şey bedava değil. Bu ne? Ha. Ha, upgrade yapabiliyoruz, tamam. Hareket et dedik. Şuraya taşıdık. Yok, iptal. Hareket et dedik ve şuraya taşıdık bunu da. Şu an dekorasyonlarını yapıyorum. Tamamdır. Şimdi gelebilirsiniz. Şimdi de bisiklet döndür alacağım. Bunlar da şöyle olsun. Bu tarafa doğru. Şöyle. Tamam. Bir tane daha alabiliyor muyuz? Yok. Yine gelin. Çat çat çat. Tamamdır. Geldiler. Kimse bisiklete binmiyor. Gel bin bisiklete. Heh, tamamdır. Helal sana. Sen de gel. Burada ne var? Yoga mat.
Tamam. Buraya da yerleştirdim. Bunlar benim depomda mı olanlar? Galiba öyle. Hem max kapasiteyi yükseltmişim. Ben bunu o zaman şey yapayım. Sat diyeyim. Tamam, satayım bunu ben. Onun yerine bir tane döndür bisiklet <laughs> alayım. Onun yerine bir tane bisiklet koydum. Yeni şeylerimizi alalım. Müşterilerimizi. Şöyle bu çöpü temizleyelim. Bir dahaki spor salonu yükseltmesi yine 300'e. Ben bunun seviyesini yükselteyim en iyisi. Tam oh. Bu da döndü lan. Ne oldu? 159 bir dahaki. Tamam. Gelin buraya siz hemen. Hadi hadi hadi. Bir de gel gel yapıyorum. <laughs> Tamam. Seviye yükselt dedim. Şöyle. Yeni müşterilerimiz geldi. Tamamdır. Hadi hadi hadi. Oğlum şuraya bir tane çalışan atayamıyor muyuz ya? Kilitlenmiş. Etkinleştir dedim. Yoğun saat başladı. Biraz para kazanabilirsin. Bu ne? Para saçmışlar. Birazdan yükseltme yapacağım. 300'e az kaldı. Tamamdır. Arkadaşlar bu arada böyle videoların devamı için like atıp abone olmayı kesinlikle unutmayın. Oo, yine para saçmışlar be. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ya ben neden cüceyim ya? Tamam, yükseltiyorum. Seviye yükselt dedim. Oo, temellerini atıyoruz bakın yavaş yavaş. Koşu makinesi geldi. De ben bir tane daha bisiklet almak istiyorum buraya. Şöyle. Tamam, şöyle yapalım. Bir şöyle hareket ettirelim. İleriye doğru. Gel gel gel. Tamamdır, al. Al şunları hareket ettir. Döndür. Neden şöyle yapamıyorum? Çok saçma. Neyse. Şunu da hareket ettir. Şöyle. Şunu da hareket ettir ve şöyle. Bu çöpü de temizle. Tamamdır. Sen de gel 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 gel. Bir sürü kişi aldım. Şu anlık iki tane daha satın alabiliyorum. Ha, iki tane şey alacağım. Koşu bandı. Bir. Alamıyorum daha. Yani yok, alabiliyorum.
Tamam, bir tane daha aldım. Gel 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 vatandaş gel. Oğlum gören diyecek bedava yapıyoruz, yemin ederim. Bir sürü kişi geliyor. Mobilya açılmış. Ne var? Su çıkar mısınız? Yok, şu anlık gerek yok. Bir şey değil mi? Bunun seviyesini yok. Spor salonu seviye 4 istiyor. Bunu yapabiliyoruz. Gel. Gel. Bunu da yüksel. Tamamdır. Mükemmel gözükmüyor mu arkadaşlar? Bence de mükemmel gözüküyor. Bunlar da gelsin. Arkadaşlar bu tür oyunların devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Tamamdır. Hadi siz çıkın, diğerleri gelsin hemen. Tamam yükselteceğiz. 800 olsun be. Oyunu kimse oynamıyor ama ya. Oyun çok güzel de tek sıkıntısı bu. Hadi bakalım, hadi bakalım. Şunları da upgrade'lemişiz aynen. Şunları upgrade'lememiz lazım. Oo, patladı lan. Ne oldu? Aa, şu geldi. Patladı patladı patladı. Söndürelim. Söndürelim söndürelim. Söndürdük, tamam. Gelin gelin gelin. Aha, seviye atlatabiliyoruz. Tamamdır. Spor salonu seviye yükselt. Oo, bu sefer tavanını da yaptık. Toplu dragon şimdi gitmek ister misin? Tamam. Hello, welcome to my legendary workout park. Benim muhteşem çalışma alanıma hoş geldin diyor. Efsane çalışma alanıma hoş geldin. Diyor ki first, diyor ki ilk önce burada diyor çalışacaksın falan diyor. Bu ne? Şimdi ben burada kendime kas mı yapacağım? Hadi bakalım, tıklayalım tıklayalım. Bas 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 bas. Çöp adamız biz şu an. Yeni başlayan bir çöp adam. Aha, boyumuz uzadı. Bir de kaslarımızı gösteriyoruz. Çalışma başına bir. Burada da şey mi alıyoruz? Ödül alıyoruz. Tamam. Hemen şöyle yine yapalım. O sırada buradan aşağı geliyor arkadaşlar para. Ama enerji gidiyor. Ha, orada kazandığımız enerjileri gelip burada harcıyoruz. Mantıklı. Arkadaşlar bu oyunun devamının gelmesi için like atıp abone olun. Bir de yorumlarda belirtebilirsiniz. Hani gelsin mi ya da gelmesin mi? Başka oyunlar mı çekelim? Yani çekeceğiz de. Hani ne tür oyunlar çekelim? Yazın. Acemi olduk.
Biz neyiz şu an? Acemi. Hadi bakalım bununla %100 yapayım. Ondan sonra çıkalım buradan. Bir kaslarımız oluşsun. O maksimum ekipman sayımız da 12'ye çıkmış arkadaşlar. Artık 12 tane ekipman koyabileceğiz. Hadi bakalım. Hızlı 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 yapalım. Ondan sonra gidip 12 tane ekipman koyacağım. Bu ne? Seviye 4, seviye yükselt var. Aa, tekrar yükseltebiliyoruz. Bu ne? Yükseltemiyor muyum? Yükseltebiliyorum. Aha, kaslarımız çıktı. Tamamdır. Tam artık çıkabiliriz buradan. Şimdi gidip bunu alalım. Hadi bakalım ne verdi? Bir sürü zümrüt verdi. Mücevher verdi. Şimdi biz en iyisi spor salonumuza gidelim. Lan oğlum spor salonumuz nerede bizim? Aa, burada. Keşke şuraya alsaydık lan. Drop girdi. Buradaki yumurtalar ne? Pet yumurtası galiba. Aynen. Açalım bakalım hadi. Sıradan bir panda aldın. Biz bunları nereden göreceğiz? Petleri. Bilmiyorum. Aa, makinemiz yanıyor. Söndürelim hemen. Tamamdır. Sen gel, sen gel, sen gel, sen gel, sen gel, sen gel. Tamamdır. Bayağı kişi soktum. Şimdi ben dükkanı şey yapayım, seviye yükselteyim. Tamamdır. Artık mükemmel oldu. Logo falan da ekledik. Ama şunu hareket ettirip şöyle buraya yapsam mükemmel olacak. Tamam. Tamamdır. Şunu da şöyle R yapıp buraya attık mı tamamdır. Hareket ettir. Buraya hareket ettir. Bunu da buraya atalım. Mükemmel. Ay, yükselttim yanlışlıkla. Neyse, bunları seviye 2 yapma vakti gelmişti. Şu tarafa doğru koşalım. Tamam. Hoppa, mükemmel oluyor. Bunu niye bir yöne koymadık biz? Lan. Ne için koyamıyorum ben? Ne için koyamıyorum? Abo.
R'ye de basamıyorum. Ama yürüyebiliyorum. <laughs> Çok saçma değil mi? Oyunda bir sorun mu oldu lan? Arkadaşlar ben bir çık gir yapıp geleyim. Arkadaşlar az önce küçük bir aksaklık oldu. Ve bizim makinemiz gitti. Evet. Gitti. Az önce bir şey yaptım ve makine gitti. Neyse yeni bir tane alırız. Zenginiz zaten. Sen de gel. Şöyle buraya. Heh. Bunu da seviye yükselt diyelim. Okey, çok güzel. Gel vatandaş gel. Tamamdır tamamdır. Bunlar ne için bu tarafa doğru koşuyor? Hareket et. Şöyle bu tarafa doğru koşsunlar. Oğlum yanlış yaptım ya. Tamam. Ben niye yanlışını alıyorum? Tamam, şunu da bir ileri koyduk mu mükemmel olacak. Tamamdır. Bir tane aha gelmiş buraya. Çok güzel. Tamam. Mükemmel oldu. Arabalar. Bunu alalım mı? Başlangıç arabası. Onu da bir dahaki videoda alırız. Ya kim buraya çöpünü attı be abi? Hadi bakalım. Bir dahaki spor salonu güncelleştirmemiz ne zaman bilmiyorum. Aa, yeni ağırlık almışız. Ağırlık kaldırma abi. Şuraya koyalım. Yanlış yaptım büyük ihtimalle. Yo, bayağı da doğru yapmışım. Bir tane daha alalım. Bunu da bu tarafa koyalım. Mükemmel. Gel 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 gel. Bayağı kişi alacağım bu sefer. Tamamdır. Niye az kişi geliyor ya? Bu seviye kaç? Seviye 2. Bu kaç istiyor? 5500. Tamamdır. Şu anlık şey yapalım. Ekipmandan bunu alalım. Şuraya koyalım. Upgrade'leyelim. Tamamdır. Bu var, bu var. Bunlar seviye 1 ama bayağı şey istiyor. 200. Yok, kaç istiyor? Seviye 6 spor salonu. Yani bir dahaki seviyede. Bundan 3 tane, bundan 3 tane, 4 tane. Şey alayım ben, yoga matı.
Buraya aldım. Tamam. Seviyesini de yükselttim. Bir tane de koşu bandı alacağım. Seviyesini de yükselteceğim. Tamamdır. Başka ne var? Bir şey yok başka. Fazladan bir tane daha koşu bandı mı alsam? Tamamdır. Siz girin içeri. Gel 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 gel. Üf, bitmiyor ya. Vallahi ne kadar zormuş. Aslında ben boşuna yoga matı aldım. Zaten varmış bende. Paraya ihtiyacım var değil mi? Yok sağ ol. Gel gel gel. Hadi bakalım gel. Arkadaşlar bu güncellemeyi de, bu güncelleme diyorum ya. Bu şeyi de yapıp yükseltmeyi de yapıp videoyu burada sonlandıracağım. Maalesef. Hadi bakalım geçin içerisinde. Lan çocuk adam <laughs> gelmiş. Arkadaşlar bazen VIP müşteriler gelebiliyor. Onlar da gelince etrafa para saçıyormuş. O az önce gördüğümüz şey o yüzdenmiş. Para saçtı ya az önce biri gelip. Hatta birkaç defa. 5500'müş ya. Abi cidden mi? Aa makine yanıyor, makine yanıyor, makine yanıyor. Aa makine elden gidiyor. Söndürdük, tamamdır. Tamam gel gel. Aa atlatabiliyoruz. Atlattım. Hadi bakalım. Uuu mükemmel oldu. Bir şey değil mi? Mükemmel. Ne diyor? Respiyonist mevcut. Bu ne? Jamal Nick olacak. <laughs> Jamal Nick olacak. Ben Nick'i seçeyim. Nick havalı bir elemana benziyor. Aa tamamdır. Artık şey yapıyor. Direkt alıyor otomatik olarak. Bir de temizlikçi alsak mükemmel olur ha. Var mı öyle bir şey? İnşallah vardır. Ben bunu etkinleştirmeyeyim lan. Tamam. Burayı da temizledik. Şu arkaya doğru şey yapsak çok güzel olacak.
Ya bu ne böyle? Bunu niye koyamıyorum ben? Hareket et. Şöyle bir tane. Şöyle iki tane. Şöyle üç tane. Şöyle dört tane. Şöyle beş tane. Aa, yanlış yaptık. Tamamdır. Bunu da şuraya koyduk. Aa, koyamıyorum be. Sat diyelim. Tamamdır. Mükemmel şu an. Bir şey yok. Yani göremiyorum değişen bir şey. Yok, bu da değişmemiş. Tamamdır. Arkadaşlar, şöyle dışarıda videomuzu sonlandırayım. Kendinize iyi bakın. Kesinlikle like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz. Ve bay bay. Aa, bir şey söylemesini unuttum. Arkadaşlar, bir dahaki videomuz ne olsun? Örnek veriyorum, Adopt Me mi ya da başka değişik oyunlar mı olsun, yorumlara yazmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakıyorsunuz ve bay bay.